Değerli dostlar, yirmi bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde Çerkes soykırım ve sürgününü anmak ve bunun bir uluslararası kimlik kazanması yönünde adımlar atmak için Yenikapı Meydanı'nda olacağız. Bu meydanda birlikte olmak, gerçekten birlikte olmayı beraberinde getirecektir. Dolayısıyla tartışmaların uzağında bir takım perspektif farklılıklarımıza yenilmeden Yenikapı Meydanı'nda olmak, Çerkes soykırım ve sürgününü layıkıyla ifa etmemiz anlamına gelecektir. Dolayısıyla bütün tartışmaları bir tarafa bırakarak yirmi bir Mayıs'ta gerçekten birlik olmak ve sahada birlik olmak için hepinizi Yenikapı'ya bekliyoruz. Адыгэм я жыӏауэ дызэкъуэтмэ дылъэщ жыдоӏэ. Ди макъри зэхэтлъхьэу щытмэ, ди макъри лъэщ хъунуэ догугъэ, дощӏэ. Абы щхьэкӏэ мис мы мазэм тӏощӏымрэ зым адыгэ щыгъуэ махуэм папщӏэкӏэ Yenikapı жыхуэтӏэ уэрамышхуэм дыщызэхуэсынурэ адыгэм я щхьэ кърикӏуа гуауэр дунейм ялъэдгъэӏэсынущ. Аращи, сыт ди зэхуаку дэлъу щытми, зыщӏыпӏэкӏэ едвгъэгъази, тӏощӏымрэ зымрэ махуэм Yenikapı дыщызэхуэвгъазэ. Дызэрылъагъуну согугъэ.